Buğday ruşeymi, buğdayın alt kısmında yer alan embriyosudur. Buğdayın hayat kaynağıdır. Tohumunun üremesini ve çimlenmesini sağlar. Bir ton buğdaydan yalnızca bir kilogram buğday ruşeymi elde edilmektedir. Bu çok önemli olan besin kaynağı aslında endüstriyelleşme ile birlikte hayatımızdan çıkmıştır. Çünkü ruşeymle birlikte buğday öğütüldüğünde o undan elde edilen ekmeklerde kararma ya da tadında acılaşma olabilmektedir. Bundan yıllar önce kullandığımız unların raf ömrü altı ayken bugün kullandığımız unların raf ömrü ruşeymin çıkarılmasıyla birlikte iki seneye kadar uzatılmıştır. Dolayısıyla bugün tükettiğimiz beyaz ekmekte de beyaz unda da bu çok önemli besin kaynağı bulunmamaktadır. Buğday ruşeym yağı, ruşeymin soğuk sıkımı ile elde edilen bir yağdır. Omega altı ve omega dokuz bakımından çok zengindir. Çok zengin bir E vitamini kaynağıdır ve içerisinde pek çok önemli vitamin ve mineral bulunmaktadır. Buğday ruşeym yağı saçımızın onarılmasını, hacim kazanmasını, beslenmesini ve parlaklığını sağlar. Kullanırken cam damlalıkla kökten ucuna kadar yağı damlatıyoruz. Bir tarak yardımıyla saçımızı tarıyoruz banyo öncesi. Yarım saat bekledikten sonra duşumuzu alıyoruz. Sağlıklı günler dileriz.